This is Hotel Yayla. And this is Life Corner. Life Corner Hotel and Hotel Yayla is here. This is Basmane. Life Corner, this Basmane train station, next to Basmane train station. Metro.
Hotel Metro is just there. And this is Hotel Metro.
And this is Hotel Ege. You see? Hotel Ege. Ah. Üzülerek söylemeliyim ki bu binaların çoğu 50 yıl önceden kalma, yıkılması gereken, şimdiye çoktan yıkılmış olması gereken binalar. İzmir'in orta göbeğinde düşünebiliyor musunuz? İzmir'in orta göbeğinde gecekondu tarzı böyle işletmeler. Yani bunların... Hayırlı akşamlar. Şu binalara bakar mısınız? Şu binalara. Bakın. İzmir'in orta göbeğinde şu binalara bakın arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani Kurtuluş Savaşı'ndan sanki yeni çıkmışız da daha yeni yeni toparlanma aşamasında olan bir Türkiye. Aynen, yani düşünün. Şunlara bakın, şu binalara. İzmir'in orta göbeğinde en işlek caddelerinden biri olan şu cadde üzerindeki şu eski binaların haline bakın. Böyle mi olması gerekiyordu? Şuna bakın. Rezillik, başka bir şey değil. Şuna bakar mısınız? Şuralara, şu yapılara. Bunların komple gitmesi lazımdı şimdiye. Çoktan 50 yıl önce bunların gitmesi lazımdı. 50 yıl önce bunların yerde bir olup yerine çok güzel, kaliteli, faydalı, yerli ve yabancı turistlere ve yerel halka faydalı binalar olması gerekirken düşünebiliyor musunuz?
Şu güzelim ana işlek caddede, İzmir'in orta göbeğindeki şu işlek caddedeki şu eski binalar, varoş binalar, yıkılması gereken eski binalar, savaştan çıkmış bir ülkenin, yani gerçekten savaştan çıkmış, daha yeni toparlanmaya çalışan bir ülkenin ancak durumunu gösterir. Ancak böyle ifade edilir. Sanki savaştan daha yeni çıkmış, daha yeni yeni toparlanan bir ülke gibi. Düşünebiliyor musunuz? Halbuki İzmir gibi bir yerde, İzmir gibi bir yerde böyle mi olması gerekiyordu? İzmir gibi bir yerde. Düşünebiliyor musunuz? Şu binaların rezilliğine bakar mısınız ya? Irak gibi bir yerde bile, yani Irak gibi savaşlardan yeni çıkmış bir ülkeden ana caddesinde bile böyle iğrenç binalar yoktur. Gerçekten diyorum ha. Ben yerli yabancı turistler şehrime, İzmir'ime, kentime gezmeye geldiklerinde bunlarla karşılaşmaları beni utandırıyor, beni mahcup ediyor. Beni üzüyor. <clears throat> Şunlara bakar mısınız, şu binalara ya? Şu binalara bir bakar mısınız? Yani İzmir'in orta göbeğindeki en işlek caddesindeki şu binalara bakar mısınız ya? Bakar mısınız? İçinde neyin olduğu, kimlerin yaşadığı bir kere belli değil. Çoğu zaten gayrimeşru. Çoğu zaten gayrimeşru. Yemin ediyorum ne döndü, ne bitti, ne olup ne bittiğini bilen yok. Bilen yok. Neler oluyor bilen yok. Yani hiç belediyenin de umurunda değil. Yani Konak Belediyesi, yemin ediyorum gerçekten o oy aldığı insanlara Yarın bir gün bunun hesabını nasıl verecek? Bunun açıklamasını nasıl yapacak? Ben buradan Konak Belediyesi'ne iş başına davet ediyorum. İş başına davet ediyorum Konak Belediyesi'ne. İş başına davet ediyorum. Çünkü İzmir'in orta göbeğinde olmaz böyle bir şey ya. İzmir'in orta göbeğinde, İzmir'in ana caddesinden bahsediyoruz. Ya Konak Belediye Başkanı ne yapıyor acaba ya? Yani Konak Belediye Başkanı ne işe yarıyor yani? Konak Belediye Başkanı hiç görmüyor mu bu <clears throat> İzmir'in orta göbeğinde ki bu caddenin halini ve bu cadde etrafındaki harabe, savaştan daha yeni çıkmış gibi harabe, varoş, yıkık dökük harabe binalardan haberi yok mu? Ve hiç mi vicdanı sızlamıyor? Hiç mi düşünmüyor? Hiç mi ya ben ne yapıyorum ya? Bu böyle olmaz. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? İzmir gibi bir yer, orta göbeği bu ya. Orta göbeği. İzmir'in orta göbeğinde. Durum böyleyse gerisini siz düşünün. Yazık. Vallahi da yazık, billahi da yazık. İzmir Belediye Başkanı, İzmir Belediye Başkanı'na, Konak Belediye Başkanı'na iş başına davet ediyorum. İş başına. Buraları, bu işlek cadde, bu işlek caddenin, bu işlek caddede ne olması lazım? Bu işlek caddede, bu işlek cadde mesela bu işlek cadde üzerindeki şu yıkık dökük harabe binalardan bahsediyorum. Onların komple yıkılıp yerine oteller, vatandaşa, yerli yabancı turiste hizmet eden güzel, birbirinden faydalı güzel binalar yapın. Kalıcı güzel binalar yapın. İzmir'in doğasına yakışır. İzmir'in doğasıyla bütünleşmiş, İzmir'in güzelliğine yansıtan, değil mi? İşletmeler yapın. İşletmeler, tesisler kurun.
Gençliğe faydalı, yerli ve yabancı ve İzmir halkına faydalı ve Konak yerlisine, yerli vatandaşlarına ve gençlerine faydalı tesisler kurun. Bu koskoca işlek cadde, düşünün, bu koskoca işlek caddenin etrafındaki yıkık dökük, harabe, az önce gösterdiğim gibi o içlerinde neyin döndüğü, kimlerin kaldığı, ne olduğu belirsiz, neydi belirsiz o binaların yerle bir edilip yerine topluma, yerli yabancı turiste faydalı tesisler inşa edin ya. Bunu da mı biz anlatacağız? Bunu da mı ben söyleyeceğim sizlere ya Rabbil Alemin ya? Belediye başkanlığından ben öğreteceğim size kardeşim. Aldığınız oyların haklarını verin ya. Aldığınız oyun hakkını verin ya. Ayıp ya. Bak. Şu caddenin şu son tarafı, şu itfaiye gitmeden, itfaiye varmadan, şu koskoca geldiğimiz bu caddenin sadece bu son tarafında bakın Belediye İş Sendikası binası var. Ha burada Özel İzmir Hastanesi var. İşte burada bir işhanı, güzel bir işhanı. Ve burada da Residence Comfort yapmışlar. Mitteport Otel var. Bak buralar güzel, bak buralar. Ama içeriye doğru girince o istasyon, o tren istasyonundan, Basmane tren istasyonundan buraya gelene kadar gördüğümüz yıkık dökük harabe binalar. Oh my God. İçler acısı. Yerli ve yabancı turiste biz rehberler, turizm rehberleri olarak yerli ve yabancı turistlere biz bunları göstermekten mahcup oluyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Belediye başkanına ve Konak Belediye Başkanı'na, İzmir Belediye Başkanlarını iş başına davet ediyorum arkadaş. Hepsi bu. Zor bir şey değil. Aldığınız oyların haklarını verin. Aldığınız oyun hakkını verin.
Kötü bir şey istemiyoruz sizden. Aldığınız oyun hakkını verin. Vatandaşa hizmet edin ya. Belediye başkanı oldum, koltuğa yerleştim de olmuyor bu işler. Ya ne güzel yapmışlar. Mitteport. Allah razı olsun bunu buraya yapanlardan. Keşke her bina bunların gibi olsa, böyle olsa. Az önce gördüğümüz, gösterdiğimiz cadde üzerinde, ana cadde üzerindeki o iğrenç, harabe, yıkık dökük binalar bu caddeye yakışıyor mu? Böyle ise İzmir'in orta göbeğinde böylesine faal, böylesine aktif olan bir cadde üzerinde. İzmir'in orta göbeğinde ya. O yıkık dökük binalar ne öyle? Biz kendimize yerli yabancı turistler biz durumu anlatamıyoruz, mahcup oluyoruz. Yani İzmir'in orta göbeğinde ya, İzmir'in orta göbeğinde Basmane etrafında durum böyleyse gerisini siz düşünün diyorum artık yani. Az ilerisi de zaten itfaiye. Benden bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rabbim kazadan, beladan, hastalıktan korusun. Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum canlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Akşamlarımız hayır olsun. Dualarımız, niyazlarımız, namazlarımız, semahlarımız, takvalarımız, zikirlerimiz, dualarımız, dileklerimiz kabul ola ya Rabbil Alemin. Allah Allah eyvallah, Muhammed Resulullah ve Ali Veliyullah ya Rabbil Alemin.